E, kutlamalar Ankara'da Anıtkabir'de başladı. Devlet erkanı tam kadro katıldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Ankara'daki kutlamalar devlet erkanının Anıtkabir'i ziyaretiyle başladı. Kutlamalara Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Necdet Özel ve kuvvet komutanları, kabinedeki bakanlar, milletvekilleri, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve diğer protokol üyeleri katıldı. Resmi ve askeri erkanın Anıtkabir'i ziyareti saat sekiz elli gibi başladı. Sivil ve askeri resmi erkan Aslanlı Yolda yürüyüşünün ardından mozoleye çelenk bıraktı. Büyük Önder'in manevi huzuruna saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı okundu. Gül ve beraberindekiler ardından Anıtkabir özel defterinin bulunduğu Misak-ı Milli Kulesi'ne geçti. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları saat on bir on beşte Ankara Atatürk Kültür Merkezi bünyesinde bulunan Hipodrom'da gerçekleştirilen geçit töreniyle devam etti.
Aziz Atatürk, tarihimizin en önemli günlerinden büyük zaferin yıl dönümünde bizlere miras bıraktığınız Cumhuriyeti emin adımlarla geleceğe taşımanın gururu içinde huzurunuzdayız. Vatanı işgal edilen, bağımsızlığına kastedilen yüce milletimiz, önderliğinizde emsali olmayan bir mücadele vermiş, şanlı ordumuz üstün komutanınızda tarihe altın harflerle yazılan bir başarıya imza atmıştır.